Sevgili hukukçu adayları, adalet sevdalısı gençler, hukuk ezberlenen değil, özümsenen bir disiplindir. Bu yüzden seçim yaparken size yalnızca bilgi değil, hukuk nosyonu kazandıracak bir fakülte tercih etmelisiniz. İstanbul Medipol Üniversitesi Hukuk Fakültesi, güçlü akademik kadrosu, teoriyi uygulamayla birleştiren programı ve mesleki çalışma disiplinini aşılayan yapısıyla bu konuda fark yaratıyor. Uluslararası yatırım hukukundan bilişim hukukuna kadar pek çok seçmeli dersle sizi çağın hukukuna hazırlıyoruz. Derslerimizin yüzde otuzu İngilizce, çünkü yabancı dil artık bir ayrıcalık değil, zorunluluk. Hukuk mesleklerine giriş sınavına yönelik desteklerimizle de mesleki yolculuğunuzda yanınızdayız. Üniversite yıllarınız sadece ders değil, aynı zamanda anıdır. Modern kampüsümüz, öğrenci kulüplerimiz ve Erasmus olanaklarımızla dolu dolu bir öğrencilik deneyimi sizi bekliyor. Sizi aramızda görmekten mutluluk duyarız. Sevgilerimle.